Can kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki, mal çoğalacak. Mal mülk çoğaldı işte. Bir taraf açlıktan ölüyor, bir taraf banyonun musluğunu altından yapıyor. Mal çoğalacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilim azalacak diyor. Yüksek binaları deve çobanları yapacak. Aman ya Rabbi. Yine emanet zayi olacak, cinayetler çoğalacak. İşte çoğaldı. Her gün binlerce insan öldürülüyor, boğuluyor, öldürülüyor, cinayete kurban gidiyor. Suriye'den kaçan garibanlar Ege Denizi'ne, Akdeniz'ine giriyorlar. Kaçarken botlarını batırıyor karşı taraftaki düşmanlar. Adamları öldürüyorlar. Her yıl on binlerce insan Akdeniz'de boğularak ölüyor. İnsan kusuyor denizler artık. Allah Resulü kıyametin büyük alametleri, hemen duaya geçmeden onları da arz edeyim. Duman, Duhan suresi yani. Deccal. Bugün kabir azabından korunma ve Deccal'in fitnesinden korunma duası yapacağız birazdan inşallah. Dabbetül Arz. Dabbetül Arz, yerden çıkan bir canavar. Şeklini bilmiyoruz ama dabbe. Kıyamet kopmadan böyle bir canavar çıkacak. Korkacak insan. Müslümanı görünce o Dabbetül Arz, o canavar, Müslüman bir erkeği ya da Müslüman bir kadını görünce sen Müslümansın diyecek, kafiri görünce sen kafirsin diyecek. Aman ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, güneş batıdan doğacak diyor. Yatacaksınız, 3 saat sonra yattığınız yerden güneş batacak. Kalktınız, kuşluk vakti 3 saat sonra güneş kararmaya başlayacak. Anlayacaksınız ki dünya batıyor. İşte o zaman tevbe edeceksiniz. Allah bugün tevbeler kabul değil diyecek. Onu görünce tevbe yok artık. Ye'cüc ve Me'cüc zuhur edecek fitne kavmi. Kısa kısa mercimek dalı boyunda adamlar türeyecek. Kısa kısa. Doğu ve batıda 3 yer çökecek. Asya'da, Avrupa'da ve Uzak Doğu'da 3 yer çökecek. Yani Japonya diye bir devlet bir bakacaksınız yok. Batmış yok. Yemen çökmüş yok. Misal. Yine kardeşlerim, Yemen tarafından çıkacak bir ateş, Öyle bir çoğalacak ki Peygamberimiz diyor ki Yemen'de çıkan yangının alevleri Şam'dan görülecek diyor. Şam. Arası kaç kilometre biliyor musunuz? 2000 kilometre. Oradaki ateş Şam'ın evlerinden görülecek. Bu kıyametin final sahneleri. İsa gökten inecek, Deccal'i öldürecek, yeryüzüne İslam'ı hakim kılacak ve 40 gün sonrası işte dünyanın finali.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.